Burak Doğan. Eşine, eşim aram bozuk, işte beni aldatıyor, eve geç geliyor, işte başka kadın var, gideyim bir hocaya büyü yaptırayım da benimle arası düzelsin, başka kadına gitmesin. Ya da sevdiğim bir kız var, sevdiğim adam var, alamıyorum. Evlenemiyorum, evde mi kaldım, bir büyü yazdırayım, muska yazdırayım. Ya da ticaret yapıyorum, işlerim açılsın, iş yerime büyü koyayım, muska yapayım. Demek ki bunlardan uzak durmak gerekiyor. Geçenlerde de bir e, konuk almıştık. Onun da hayatını kısa kısa özet geçtik. Nelere sebep olduğunu hep birlikte gördünüz. Yani büyünün arkadaşlar süresi belli bir süre. Ne oldu? Şimdi size yapıldı, kaçmanız için bir büyü yapıldı. Kaçtınız, üç ay sonra ne oldu? Hayatı perperişan oldu.
Evet.
Çocuğuyla kadın başına anne evine baba evine tekrar döndü. Ne oldu? Ee, abinizin eşiyle arası iyi olsun diye kaynanası tarafından yapılan büyü kendi ailesiyle, kardeşleriyle, annesiyle, babasıyla arasını bozdu.
Yuvası yıkıldı.
Eşiyle arasını bozdu. O çocuğun da babasız büyümesine sebep oldu.
Evet, evet.
Şimdi bunlar bizim ulaşıp da konuk alabildiğimiz insanlar. Daha ulaşıp da konuk alamadığımız bir ton insan var.
Çok kişi var.
Türkiye'de var, Arabistan'da var, İsrail'de büyü ilmi bu arada İsrail'de çok fazla yaygındır.
Wow.
Yahudilerde büyü ilmi Müslümanlara çok çok yaygındır.
Çok kötü.
Ve büyü ilmini en iyi yapabilenler de zaten Yahudilerdir. Peygamber Efendimiz'e zaten ilk büyüyü Yahudiler yapmıştır. Felak ve Nas o büyüden sonra inmiştir. Şimdi dolayısıyla bunlardan uzak durmak gerek arkadaşlar. Sakın ha sakın büyünün iyisi olmaz.
Olmaz.
Şöyle düşünmek gerekiyor. Kişinin hakkına tecavüz etmektir büyü. Kişi seni istemiyorsa istemesin. Allah onu sana nasip etmiyorsa etmesin. Demek ki senin için hayırlı değil.
Evet.
Demek ki sen ona gittiğin zaman o sana bir zarar verecek. Allah tüm duaları kabul eder ama yalnızca insan için hayırlı olanı verir.
Evet.
Dolayısıyla bir dua ettik. Allah bize onu nasip etmedi. Belki yirmi sene nasip sonra nasip edecek. Bilemeyiz de. İşte otuz sene geçti nasip etmedi. Ya demek ki hayırlı değil. Bir şey isterken Allah'tan ya Rabbi ben bunu istiyorum değil de ya Rabbi ben benim için hayırlı olanı istiyorum. Bu bana hayırlıysa nasip et, değilse gönlümden ona olan ilgimi uzaklaştır diye dua edelim. Teşekkür ediyorum beni kırmayıp için geldiğiniz için.
Küçük bir parantez söyleyebilir miyim? Son cümlenizle ilgili.
Tabii. Tabii tabii buyurun.
Ee, dediğiniz gibi her şey Allah'tan, imanın şartında altıncısı zaten e, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğunu inanmak.
Tabii aynen öyle.
Bunu düşünerek yaparsak eğer bizim için hayır olan e, Hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna yürekten inanırsak zaten bunu bizim için daha hayırlı olacağına inanırız.
Aynen öyle.
Ama dediğim gibi büyü, büyü kötü, hiç kimseyi onaylamıyorum.
Tabii. Hayatta her şey istediğimiz gibi olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Mutlu olacağız, üzülmeyeceğiz ya da her istediğimizi elde edeceğiz ya da başarılı olacağız diye bir kural da yok. Başarısız da olacağız, üzüleceğiz de, ağlayacağız da, kaza da geçireceğiz, kolumuz bacağımız kopabilir. Yani Allah'tan tüm bunlar. Gelene nasıl tepki vereceğiz? Allah bunu görmek istiyor bizden. İşte bu gece aç uyuduysak bu kulum aç uyuduğu için nasıl bir tepki verecek? Şükür mü edecek, isyan mı edecek? Belki o açlığın altında ömür boyu sürecek bir zenginlik yatıyor. İşte bunu bilemeyiz.
Evet.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Geçen story'de paylaştım Instagram'da. Dikkat edin, hazineler, gömüler hep nerede olur? Issız, virane, harabe yerlerde. Yani neyin altında neyin gizli olduğunu biz bilemeyiz. Bizi yaratan Allah bilir.
Allah bilir.
Burak Doğan.